Bugün size kendimi tanıtmak istiyorum. Biz kimiz, ne yapıyoruz, nereden geldik, neler yapıyoruz, bunlarla alakalı aslında bilgiler vermek istiyorum. 2010 yılının 11. ayında ben emlakçılığa başladım. 18 yaşında bir kurumsal bir emlak firmasında başladım. Gebze'de o zaman üniversitede öğrenciydim. 2 yıl Gebze'de çalıştıktan sonra da Kurtköy'de başka bir emlak ofisinde çalışmaya başladım. Takribi 2020 yılına kadar, 2020'nin Şubat veya Mart ayına kadar Kurtköy'deki ofiste de çalışmaya devam ettim. Kurumsal bir emlak firmasında çalışmanın avantajlarını ve dezavantajlarını da yaşadığımı söyleyebilirim. Çok iyi şeyler öğrendim, çok katma değerli şeyler de kazandım. Bazen de kurumsallık kisvesi altında işlerin doğru yapılmadığını, işlerin aslında doğru yapılmasının farklı şekilde olacağını da öğrenmiş oldum. Hayat bizi bir şekilde hem kazanarak hem kaybederek bir şekilde öğrenmemizi sağlamaya çalıştı. İstanbul Ticaret Üniversitesi mezunuyum, İşletme Bölümü. Aynı üniversitede gayrimenkul değerleme ve kentsel dönüşüm programı üzerine yüksek lisans yaptım. Uzmanlık bölgelerimiz Tuzla, Pendik, Kartal ve Çekmeköy olmak üzere bu bölgelerde çok yoğun bir şekilde satış ve kiralama yapıyorum. İstanbul Anadolu yakasındaki diğer bölgelere de hakimiz. Gebze'ye çok hakimim. Gebze'de işte Çayırova, Şekerpınar, Darıca buralara da hakimim ama elimden geldiğince lokal olduğum bölgeden dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Pendik, Kartal, Tuzla'da satış kiralamalar yapıyoruz. Ben bu işe ne zaman başladım? Bu işi emlakçılığın popülaritesi herhalde son 4-5 yılda bu pandemiyle birlikte ortaya çıktı. Ben 2011'in Aralık ayında emlakçılığa başladım. Mex'e başladım Gebze'de. Tamer Bey diye birisi vardı. Onunla beraber başladık. 2 yıl Tamer Bey'in yanında çalıştım. Sağ olsun bana çok güzel şeyler öğretti. Sonrasında Kurtköy'de Remax Vista ofisine geçtim. Orada da yaklaşık 8 yıl kadar Serdar Bey'le çalıştım. Serdar Bey sağ olsun bana bir abi oldu. Her zaman destek oldu. Her zaman bu işi öğrenmemde ve bu işin üzerine koymamda gerçekten bana çok doğru yol gösterdi. Herhalde bugün iyi satışlar ve iyi kiralamalar yapabiliyorsam ya da emlakçılığı doğru becerebiliyorsam Serdar Bey'in bende emeği çok fazla. 10. yılın sonunda askere gittim geldim. 2020'nin Şubat ayında artık kendi ofisimi açmaya karar verdim. Emlakçılıktan çok keyif alarak yapıyorum. Yani bu mesleği gerçekten çok seviyorum. İnsanların alım stresini görmek, insanların bir şeyi alırkenki heyecanını görmek, mutluluğu görmek, o mutluluğu da paylaşan birisi olmak onların yanında beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yani bazı tarafta da insanların satarken mutlu olduğunu görüyorsunuz. Satarken üzüldüğünü de görüyorsunuz. Her an böyle her şey mutlulukla da gitmiyor tabii bu pazarda. Çünkü bu pazarın içerisinde çok büyük paralar döndüğü için mutluluklar ve acımasızlıklar da olabiliyor diyebilirim. 3 tane ana iş var. Ana işlerimizden bir tanesi müşterilerimizin dairelerini satıp kiralamak, arsalarını veya iş yerlerini satıp kiralamak. İkinci ana işimiz ise müteahhit firmaların inşaat yapacağı süreçte satış ofisi hizmeti veriyoruz. Bunu 50 daire üzerindeki pazarlamada yapıyoruz. Peki burada ne yapıyoruz? Onu anlatayım size. Müteahhit bize bir satış ofisi veriyor. Kataloglarımızı ve kullanacağımız reklam argümanlarını bize teslim ediyor. Satış ofisine sabit personelimizi koyuyoruz.
Topraktan itibaren satışları biz devralıyoruz. Müteahhitin belirlediği fiyatlardan ya da karşılıklı belirlediğimiz fiyatlardan müşterilere dairelerimizi satıyoruz. Daireler bittikten sonra apartmanda yaşam faaliyetine başladığında oradaki kiralamaları, ikinci el satışlarını yapıyoruz. Bundaki yapmamızdaki avantaj şu: birincisi mülkün değerini koruyoruz. İkincisi üretilen apartmanda teslim olduktan sonra oradaki satış ve kiralamayı da devralıyoruz. İkinci el satış ve ikinci el kiralamada da hem fiyatları sabit tutuyoruz. Kiralama konusunda da sitenin profiline yakışan insanlara ev kiraya vermeye çalışıyoruz. Bu konuda avantajımız şu oluyor. Birincisi sitenin değeri kat ve kat artıyor. İkincisi içerideki komşuluk ilişkileri de gelişmiş oluyor. Üçüncü ana işimiz de müteahhitlere arsa değerlendirme konusunda kat karşılığı hizmeti veriyoruz. Nedir bu kat karşılığı hizmeti? A lokasyonundaki arsayı müteahhit firmaya sunuyoruz ya da A lokasyonundaki arsayı müteahhit firma bize sunuyor. Buraya diyor ne yapabiliriz? 1+1 şu kadar, 2+1 bu kadar, 3+1 bu kadar ünite yapabiliriz. Yaptığınız ünitede şu kadar metrekare fiyatına satarız, bu kadar sürede satarız. Teslimde de bize toplam hasılat bu kadar. Müteahhit tarafı kendi maliyetlerine bakıyor. Kendi maliyetlerine baktıktan sonra biz burayı yapalım ya da yapmayalım diyorlar. Ona göre onlar için karlıysa bu iş başlıyor, karsızsa bu iş başlamıyor. İsterlerse de sonrasında da bizimle satış hizmetlerine başlamış oluyorlar. Bir marka araştırması içerisindeydik. İsmimiz ne olsun, ne olsun, ne olsun diye düşünürken sürekli işte emlakçı mı koyalım adını, yoksa işte gayrimenkul danışmanlık ofisi mi koyalım, ne yapalım falan derken aslında bu konulara da çok fazla karar veremedik. En sonunda kardeşimle bir gün sohbet ederken ya belki yurt dışına da açılırız, yurt dışında da bu işi yaparız dedik. Prores koymaya karar verdik. Prores, Professional Real Estate'in aslında kısaltılmış hali. İsim böyle başladı. Buna göre tabelalarımızı başladık. Şu an müşterilerimizin %90'ı bize Proses diyor. Prores ismini çoğu kişiye <laughs> alıştıramadık. Orada böyle bir marka ismi seçerken yanlış mı yaptık diyelim ya da Türk insanı bizim koyduğumuz markanın ismine alışık değildi mi diyelim. Onu bilemiyorum artık. Orada bir şey yaptık. Pendik bölgesine, ilk Kurtköy bölgesinde ofisimizi açtık. Kurtköy bölgesinde ofisi açtığımızda ben ilk başladım. 3 ay sonra İbrahim Bey aramıza katıldı. 3 aydan bir ay daha geçti ya da 2 ay daha geçti. Ensar aramıza katıldı. 3 kişilik bir ofis olarak hizmet vermeye başladık. Sonrasında Kartal'da Kartal Ahenk isimli projenin satışlarına başladık. Bu satışlara başlayınca da ekipteki insan sayımız arttı ve Kartal'da bir tane daha ofisimiz oldu. Şu an Pendik ve Kartal olmak üzere 2 tane ofiste müşterilerimize hizmet veriyoruz. 10 tane çalışan arkadaşımızla beraber hem danışman hem de sabit çalışan arkadaşlarımız var. Biz şu an ekibimizde yaklaşık 10 kişi çalışıyoruz. Yanımızda çalışan danışman arkadaşlarımız da var. Sabit sürekli çalışan arkadaşlarımız da var. Bizim amacımız emlakçılığı insanlara sevdirmek, emlakçıyla çalışmaktan insanların keyif almasını sağlamak. 10 kişilik bir ekibimiz var. Çok şükür çalışan arkadaşlarımız da kurumsal hayattan ve kurumsal tecrübeden gelen insanlar bu konuda oldukça profesyoneller ve alttan gelen yeni nesili de yetiştiriyoruz. Şu an benim asistanlarım 20 ile 25 yaş aralarında ama satış, kiralama ve pazarlama konusunda oldukça tecrübeliler, oldukça iyi bir şekilde çalışıyorlar. %95'ini aileler ve yatırımcı oluşturuyor. %5, %6'lık kısmını da inşaat şirketi ve müteahhit firmaların oluşturduğunu söyleyebilirim. Ana bölgemiz Pendik, Kurtköy, Tuzla, Pendik, Kartal ve Çekmeköy, bu bölgelere çok hakimiz. Anadolu yakasında da herhalde hemen hemen her ilçesinde gayrimenkul satmışlığım veya kiralamışlığım var. Anadolu yakasındaki pazarda da aslında iddialı ve rekabetçiyim diyebilirim. Bizim yaptığımız bu şekilde işlerimiz devam etti. Kartal Ahenk satarken ayrı bir bina Pendik Ahenk satmaya başladık. Çekmeköy'de Derin Park villalarının toprak sahibi tarafındaki evleri satmaya başladık. Silk Road Residence diye bir sitenin satışlarını yapıyorduk. Oradaki satış kiralama sayımız çok fazla arttı. Şu an Altundal İnşaat'ın Zirve Pendik 101 diye bir 101 daireli bağımsız bölümlü bir yeri var. Altundal İnşaat'ın Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'nin orada yaklaşık bir 120 daireli yaptığı bir proje var. Nasip olursa da oranın satış ofisi başladığında da oranın satışlarına başlayacağız. Sürekli emlak işlerinde kendimizi tanıtamıyorduk. Yani kendimizi tanıtamıyorduk derken biz bir yerde emlakçıyız, bir ofisimiz var ve ne yaptığımız, ne ettiğimiz belli değil. İnternete ilan yüklüyoruz, ev satıp ev kiralıyoruz. Bizden memnun olan insanlar zaten yıllarca uzun süre bizden müşteri olarak, sadakatli müşteri olarak devam ediyor. Üzerine yeni müşterilerimiz de ekleniyor tabii ki. Bir gün otururken şunu düşündüm. Herkes her yaptığı işi bir şekilde dijital pazarlamada pazarlamasını yapmaya çalışıyor. Galericiler otomobilleri paylaşıyorlar. Çok dikkat çekiyor, çok izleniyor. Bizim sektörümüz tabii ki niş bir kesime hitap ettiği için, araba kadar popülaritesi olmadığı için, yani bir galerici 1000 izleniyor, 1 milyon izleniyorsa ben 10.000 izleniyorum onun yanında. Bunun farkında olarak zaten bu yola çıktım. Ama şunu merak ettim. Yani müşterilerimizin çoğu akşam iş çıkışı işinden izin alıyor. Ya erken çıkıyor ya da iş çıkış saatinde akşam yemeğini yemiyor. Eşini ve çocuğunu alıp ev bakmaya geliyor ve bu evi beğenmiyor ya da beğeniyor. Şunu düşündüm. Ya ben bu evlerin videosunu çekmeliyim. YouTube kanalıma ve Instagram profilime yüklemeliyim. Birisi gelmeden önce ya da bu evi ziyaret etmeden önce, evet merhaba, siz buraya bakmak istiyorsunuz. Ben size evin videosunu göndereyim. Onu da bir izleyin. Beğenirseniz, aklınızdaki soru işaretleri de giderilirse gelin bu evlere böyle bakın. Ve bir baktım bunun artısı var ve müşteri tarafından pozitif yanı var. İlk başladığımda bu evleri hayalet bir şekilde çekiyordum. Kendim videosunu çekiyordum. Videosunu çektikten sonra YouTube kanalına yüklüyordum. Baktım böyle etkileşim olmuyor. Çünkü insanlar tamam bir şey görüyorlar ama sen bir şey anlatmadığın zaman bir şey eksik kalıyor orada. Ben de düşündüm ne eksik kalıyor falan. Ya işte detayları anlatmıyoruz, işte mermerin ne olduğunu söylemiyoruz, parkeyi söylemiyoruz, baktığı cepheyi söylemiyoruz. Sadece böyle tanıtıcı reklam gibi bir intro gibi insanların gözünün önünden geçiyor. Karar verdim, dedim bu evlerin tanıtım videosunu çekeceğim. İnsanlara hem yeni projeleri hem siteleri tanıtacağım. Biraz da bu işe yatırım yapma gerekliliği olduğunu duydum. İşte biraz drone aldık, kamera aldık, mikrofon aldık, ışık sistemi aldık. Bunlarla birlikte dedim ki ben bu evleri tanıtacağım. Kamera karşısındaki ilk videolar biraz amatörce. Belki bu da amatörce olacak. İlerleyen yıllarda belki üstüne üstüne koyacağız. Çekilen tüm videoların editlemesini, renderını, sesini ayarlamasını hepsini kendim yapıyorum. Sağ olsun bazı konularda Ensar ve Oktay da bana çok fazla yardımcı oluyor. Minik bir drone aldık. Aldığımız drone'la da Ensar'a teslim ettim. Ensar drone'la sitelerin ve binaların resimlerini çekiyor. Şimdi kanalımızda ve Etkileşim aldığımız yerlerde insanlar bakıyorlar ya işte ev tanıtıyor, ev tanıtıyor. Mesela TikTok pazarında ev tanıtım videoları koyuyoruz. TikTok pazarında şöyle bir şey var. Yuh o fiyata ev mi olur falan filan diye çok fazla eleştiriye maruz kalıyoruz. Kendimi tanıtmak istedim. Biz kimiz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, bizim burada ne işimiz var? Bunları bir görün, bunları bir duyun. Sizden de dinlemenizi istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Benimle tanışmak, ofisime gelmek, çay kahve içmek veya gayrimenkul hakkında sorular sormak ya da gayrimenkul danışmanlığına başlamak, gayrimenkul danışmanlığı nasıl bir iş olduğunu öğrenmek isterseniz her zaman arayabilirsiniz. Cep numaramı ben açıklama kısmına bırakıyorum. Ya da konuşmaya çekinirseniz mesaj atın. Attığınız mesajları da cevaplıyorum. Bazen istekler kutusu dolu oluyor. Saçma sapan mesajlar geliyor. O mesajları erken bir iki gün geç cevap verebiliyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.